Merhaba.
Merhaba.
Ee, giderli şarkılarla karaoke ikinci karaoke'miz olacak. Yani giderli şarkılarla ikinci kez söylüyor olacağız. Başlıyoruz. Bir dakika açıyorum.
Bu sefer söyleyince sen söyle.
Tamam. Bu kalbin üzülmesine izin vermeyeceğim. Sevgi, saygı ne varsa yitirdik.
Mutlu sonu görmeden asla ölmeyeceğim. Giden kazansa ilahi bilirdik.
Çat diye kaldırıp asıyorum resimlerimizi duvardan.
Herkes nasibini alır giderli şarkılardan.
Arkasına bakmadan çekip giden birisi var. Eminim bu gidişin yarın o dönüşü var.
Şimdi aldığımda ve kendinden çok emin. Tabii kaderim her zaman son bir işi var.
Arkasına bakmadan çekip giden birisi var. Eminim bu gidişin yarın o dönüşü var.
Şimdi yaptığımda ve kendinden çok emin. Tabii kaderim her zaman son bir gülüşü var.
Ee, şimdilik giderli şarkılarla karaoke'miz bu kadarlık. Ee, görüşürüz.